Abi sulu gelmiyor.
Ha?
Toz katmayalım abi. Abi hangi kanaldayız?
<laughs>
El sallayalım. Ben biraz şey yapalım. Toz katalım, o suludur ama olmaz.
Evet.
Sen ne istiyorsun?
Su.
Su mu istiyorsun?
Su değil, biraz kalekim al. Bir torbayla kat.
Biraz kalekim var. Anlaşıldı.
Bu biraz cıvıl, biraz kalekim atalım.
He. İbrahim abi kalekim almaya gitti.
Evet.
Tekrar tozu katıp bir daha karıştıracak.
<laughs> Evet. Biraz daha kalekim getirip karıştıracak.
He.
Bu çünkü çok curudur. Çok sulu.
Bu kalekimi fayans yaptığı zaman çöküyor.
Çöker, evet. Biraz sert olmalı.
İbrahim abi tekrar geliyor, tekrar kalekim koyacak.
Tekrar kalekim. Tekrar karıştıracak.
Torbamızı açıyoruz.
İşte o var.
<laughs> Torbayı açtık.
Torbayı kaldırıp
Serpiştirerek koyarsak, yayarsak daha iyi olur. Toplu yere gitmez.
böyle
Böyle yarım paket atıyoruz. Daha sonra kıvamına bakacağız.
torba yere bırakıyoruz. <laughs>
Bu şekilde.
Torbayı yere bıraktık. Makinemizle karıştırıyoruz. Bu kadar. Böyle kanalım arkadaşlar, teşekkürler.